Bosphera İnşaat Gayrimenkul'den Çanakkale Gelibolu Şadıllı Köyü'nde deniz ve doğa manzaralı satılık parseller sizleri bekliyor. Toplamda altı adet farklı parsel mevcut ve her biri yaz kış ulaşımı olan tel örgüsü çekilmiş şekilde teslim ediliyor. Keşan Gelibolu anayoluna sadece bir nokta üç kilometre, Şadıllı Köy merkezine iki kilometre, Keşan merkeze otuz üç, Gelibolu merkeze kırk kilometre mesafede. Saros Körfezi, adalar ve Korudağ manzarasıyla doğanın içinde aynı zamanda kazançlı bir yatırım fırsatı sunuyor. Üstelik tüm parseller çaplı ve muvafakatnameli. Detaylar için hemen Bosphera İnşaat Gayrimenkul ile iletişime geçin.